Merhaba değerli arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz CSS Box Model. Hemen kodlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, internet sitelerindeki düzeni, tasarımı birazcık anladığınızı ve bir fikir sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi hangi internet sitesine giderseniz gidin, ister HTML ister CSS ile kodlanmış bir web sitesine gidin. Yani ister CSS'siz ister CSS'li kodlanmış bir web sitesine gidin. Arkadaşlar tüm her şey, tüm elementler bir kutuya benzer. Bende bir eklenti var. Bakalım adı neymiş? Total Pesticide tarzı bir şey. Buna tıkladığımda bu web sitelerindeki düzeni gösteriyor bana. Mesela başka bir siteye gidersem de W3Schools'a gidersem bakın tüm her şey, internet sitelerindeki her şey kutulardan oluşuyor arkadaşlar. Bunlar sadece aralarındaki boşluk, nereye yerleşecek, arka plan rengi, tasarımı, işte fontu tarzı şeyler değişerek internet sitesi ortaya çıkıyor. Ve box model, yani kutu modeli dediğimiz bir olay var. Bu genellikle tasarım konuştuğumuzda ortaya çıkan bir terimdir. Şimdi ben bunları kapatıyorum. Biz ne yapıyoruz? Hangi elementi açarsak açalım, içerisine bir içerik yazıyoruz değil mi? Bu content kısmımız oluyor. Padding'i öğrendik. Padding de o elementimizin iç boşluğu. Yani içerik ve elementin dışındaki iç boşluk. Daha sonrasında border öğrenmiştik. Bu da kenarlık anlamına geliyordu bakın. Bu border'dan sonra da gelen bizim marginimiz var. Olayı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi daha güzel bir örnekle de açıklayacağız zaten. Bir adet paragraf oluşturuyorum. İçerisine rastgele bir metin giriyor. Bunu internet sitemde çalıştırdığım zaman şu an hiçbir şey göremem zaten. Ben bu P'yi stillendirmek istiyorum. Ne diyeceğim? Öncelikle background color vereceğim. Orange olsun. Bunu yeniledim. Bakın buraya geldim. Şimdi ben buna bir de genişlik vermek istiyorum. 400 piksel olsun. Yükseklik zaten otomatikman kendisi ayarlanacaktır. Sayfamı biraz yakınlaştırayım. Daha iyi görebilelim. Şimdi arkadaşlar ben buna bir iç boşluk verebilirim. Padding 10 piksel. Her taraftan 10 piksel boşluk versin. Gördüğünüz gibi şöyle sağdan soldan alttan ve üstten her taraftan boşluk verdim. Şimdi bunu verdikten sonra bir adet de margin vermek istiyorum. Yani dış boşluk. 10 pikselle dış boşluk olsun. Yani bu elemente artık hiçbir nesne 10 pikselden fazla yaklaşamayacak arkadaşlar.
Şuradaki body'mi de sıfırlarsam daha net görebilirim. Margin değerini sıfırlarsam. Bakın burası 10 piksel, burası 10 piksel. Bir element getirsek buraya da 10 piksel değerinde olacak. Hatta getirelim bir bakalım. Şu şekilde yaptığımız zaman bakın geldi buraya. Margin çökmesi dediğimiz bir olay vardı. Burada tekrardan onu yaşadık. Bunun altı 10 piksel, üstü de 10 piksel dış boşluk var. Fakat burada 10 piksellik var. Yani toplam burada 20 piksel olması gerekirken 10 piksel var. Şimdi oraya geçelim. Sadece şu alttaki boşluğu da göstermek istedim ben sizlere. Bunu da gördükten sonra buna bir adet de border eklersek bu da 5 piksel olsun, solid olsun ve red olsun rengi de. Tekrardan çalıştırdığım zaman artık benim kutu modelim oluşmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar sayfaya ya da elementin üstüne sağ tıklayıp incele dersem veya F12 tuşuna basarsam hatırladığınız üzere şunu seçin, şunu kapatın. Google Developer Tools'umuz açıldı. Chrome Developer Tools'umuz. Şimdi buradan Computed hesaplanmış hesaplama kısmına gelecek olursak şimdi biz ne yapmıştık? İçeriğimiz var değil mi? Bizim içeriğimiz şurası. Ben buradan gelip bu elementim seçili zaten. İçeriye gelirsem elementim şu paragrafım yanıyor olacak yani. Buradan nereye gitti ya? Bakın elementim bu. Daha sonrasında border'ımla yani elementimin dışıyla elementimin içeriğinin arasındaki olay padding oluyor. Bakın şurası artık padding'e geçti. Padding yanıyor. Daha sonrasında border 5 piksel verdiğim için her tarafında 5 yazıyor genişliği gördüğünüz üzere burada. Daha sonrasında margin'e gelecek olursam her tarafında 10 piksel bir boşluk var. Şurası da boş olduğu için orayı da gösteriyorum. Ve fark ettiğiniz üzere box sizing özelliğini kullanmadığımız için bu content box olduğu için 400'e 75.200 diye hesaplamış. Ne yapmış? 400'e 75.5. Evet. Yani biz bunu sadece şey yapmıştık. Bu neden yüksekliği böyle hesaplamış? Çünkü içeriğin yüksekliği bu kadar satır olduğu için böyle hesaplanmış. Ve aynı şekilde biz verdiğimiz genişliği box sizing hesaplamadığımız için bu sadece içeriğin genişliği. Bunun üstüne sağdan soldan 10 piksel, sağdan soldan 5'er piksel, sağdan soldan 10'ar piksel verdiğiniz zaman bu elementin gerçek uzunluğunu ve genişliğini bulabilirsiniz. İşte box model dediğimiz olay budur arkadaşlar. Biz hangi sayfaya, siteye gidersek gidelim istediğimiz elemente bunu uygulayabiliriz. Mesela F12'ye tıklıyorum. Buradan gelip şu logoyu seçmek istiyorum. Complete kısmına geldiğimde bakın içerik yani şu resim boyutu 280'e 37 piksel genişliğinde.
Padding'i yok. Border yok. Margin yok. İşte buradan pozisyon tarzı bir şeyler göstermiş. Şuradan başka mesela şuna da gelebiliyoruz. Bu da neymiş? H1'miş. Bakın içeriğin genişliği 492 pikseli 120 piksel. Padding yok. Border yok. Margin'de yukarıdan 2 piksel bakın yanda. Aşağıdan eksi 20 piksel. Şöyle. Yani bunu içeriye almışlar. Sağdan ve soldan da yok arkadaşlar. Olay bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.